Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle altın ve gümüş fiyatlarını inceleyeceğiz. Altın ve gümüş haftaya sert bir yükselişle başladı. Bunun da nedenini hemen hemen herkes biliyor aslında. ABD teşvik paketinin geçmesiyle birlikte devamında da İngiltere'de koronavirüs vakalarının mutasyona uğraması ve birçok ülkenin İngiltere ile uçuşlarını yasaklaması sonrası pazartesi günü piyasalarda risk alma iştahı azaldı. Bunun devamında da hisse senetlerinde sert satışlar gördük. Aynı şekilde de ons altında, gümüş altında yani emtialarda da yükselişler yaşandı. Petrol fiyatları geriledi. Yani kısacası kara bir pazartesiye uyandık desek yanlış olmayacaktır. Altın fiyatları hemen düzeltelim. Gümüşle başlayalım isterseniz. Gümüş fiyatları haftayı 25 dolar seviyesinde kapatmıştı. Gelen haberlerle birlikte bir anda pozisyonların değişmesi ve buradaki direncin geçilmesiyle birlikte yükselişlerini 27.50 seviyesine kadar sürdürdü. Bundan sonra ne olacak? Önemli olan bu aslında. Yani bu satışlar kısa vadeli bir satışlar mı yoksa uzun vadede devam edecek mi? Bunun nedeni zaten koronavirüs etkisiyle oluşan bir satıştı. Bunun teknik olarak devam edip etmeyeceği de zaten buradaki 27.60 direnciyle belli olacak. Bu 27.60 direncinin geçilmesiyle gümüşte 29 yani en son yapılan tepe seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Koronavirüs vaka sayıları artar, tekrardan kapanmalar devam ederse metal tarafında yani emtia tarafında yükselişler sürecektir. Nasıl bir düzeltme olur derseniz de eğer 25.80 seviyesini aşağı yönlü kırabilirse o zaman 21'den başlattığı bu yükseliş hareketinin düzeltmesini yapabilir. Yani tekrardan buralara 23 seviyelerine bir geri çekilme yaşanabilir. Bizim de zaten gümüş tarafında takip ettiğimiz hareketli ortalama 89 EMA. Bu da 23.83 seviyesinden geçiyor. Genel olarak gümüşte daha önce analizi takip eden arkadaşlar bilir. Yani buradaki 11 seviyesinden 30'a giden yükselişteki düzeltmenin %50'sini yani 21'den ya da %68 seviyesinden 1.688 seviyesinden bir geri dönüş olabileceğini belirtmiştik. Gümüş fiyatlarda çok bir gerileme olmadı. Dolar bu sürece çok zayıflamıştı. Buradan zaten bir ikili tepe dönüş yaparak yükselişlerine devam etti. Peki uzun vadede ne olur? Uzun vadede önemli olan en son tepe arkadaşlar. Buranın geçilmesi, tekrardan vaka sayıları artar, risk alma iştahı azalırsa o zaman güvenli limanlarda alımlarda hızlanacaktır. Bununla birlikte bu tepenin geçilmesi gümüş fiyatlarını yükselişi hızlandırır arkadaşlar.
Zaten birçok kurumda 2021 yılında gümüşte yukarı yönlü hareket bekliyor. Birkaç tane de önemli bankanın analizini videonun alt linkine bırakacağım. 36-37 seviyelerine doğru bir yükseliş gelebilir. Buradaki yani 29-30 seviyesinin üstünde günlük haftalık kapanışlar olduğu müddetçe. Ancak direkt her zaman söylüyorum, hedefe gitmektense buradaki rakamları takip etmek, trend çizgisini takip etmek daha iyi olacaktır. Yani ilk etapta 33 seviyesi daha bir mantıklı hedef gözüküyor. Altına geçecek olursak bunu düzelteyim hemen. Altını da yazamadık. Hemen altına geçelim isterseniz. Altın da bildiğiniz gibi 1770 seviyesine kadar bir düşüş gerçekleştirmişti. Buradaki trendin kırılmasıyla beraber. Ancak ana trendin yükseliş olduğunu söylemiştik. Burada ikinci bir trendimiz burada kırılmadı. Zaten orada videolarımızı takip eden arkadaşlar bilir. Düşüşlerin devam edeceğini söylemiştik. Burada yani 1454 ile 2060-2070 olması lazım. 2070 seviyesinde yükselişin düzeltmesi bitip bitmediğini de ons altın fiyatlarındaki bundan sonra nerede kalacağı önemli olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta şunu da sileyim. Bakın burada bir düşen bir trendimiz vardı. Kısa vadeli bir yükseliş trendinin içinde ikinci bir düzeltme hareketi olarak düşen bir trendimiz vardı. Şu anda bu trendin trend çizgisine yaklaşmış durumdayız. Eğer ki bu trend çizgisini aşabilirsek, bu da 1912 seviyelerinden geçiyor arkadaşlar. O zaman yeniden 1965 seviyelerine bir hareket görebiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken unsur, aynı şeyler ons altın için de geçerli arkadaşlar. Gümüş bugün %5 yükseliş kaydetti. Ons altında geçen hafta 1800, bakayım düz yanlış söyleyeyim, 1883 seviyesinden kapatmıştı. Yaşanan gelişmelerle birlikte %1'in üstünde yükselişle başladı. Yani bu küresel piyasalardaki olumsuzluk altın fiyatlarına pozitif olarak yansıdı. Aynı şekilde fiyat eğer burada yani 1912-1913 üstünde kalabilirse düşen trendi de kırmış olacak. Şöyle göstereyim. Yani buradaki trendi de kırmış olacak. Bizim için önemli olan bu trendin kırılıp kırılmayacağını. Yani bu kanal dışında fiyatlamalar yapılırsa aynı bu şekilde olur. Yani buradaki trend dışında nasıl ki çıkıldığında ters yönde bir hareketlenme olursa aynı şekilde burada da trend dışına çıkıldığında, kanal kırıldığında, düşen kanalı kırdığımızda yeniden yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir.
Ama henüz böyle bir şey gerçekleşmedi. Şurada biz bunu daha önce göstermiştik aslında iki kademe olarak, yani fiyatın buradan tepkilerin gelmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söylemiştik. Burada zaten geçildi. 1860 seviyesinin geçilmesiyle yukarı yönlü hareketler devam etti. Şu anda da trend çizgisini takip ediyoruz arkadaşlar. Ons altında artık düşüş bitti. Yükselişler başlayacak. 2300-2400 rakamları telaffuz ediyoruz. Oralara gidecek demek için erken. Bunun üstünde bir fiyatlama yapsın arkadaşlar. Ondan sonra yeniden değerlendirilip yani 12-13 seviyesinin üstünde yeniden 1965-1966 seviyeleri konuşabilir. Bu fiyatlamalar devam ederse şu anda biliyorsunuz bu ilk günlerde yani piyasa açılır açılmaz hemen bir tepki verdi. Bu tepkinin devam edip etmeyeceği önemli olacak. Tekrardan piyasalar iyimserlik havasına dönerse ons altında da kar satışları görebiliriz. Çünkü burada 1770'ten pozisyon alanlar, kısa vadeli işlem yapanlar burada kar al yapabilir. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hemen çok yükseldik, bugün %1 yükseldik diye daha da yükselir düşüncesinden ziyade önemli bir direnç seviyesinin geçilmesi, işte 12-13 seviyesinin geçilmesiyle 1965-1966 seviyelerine yükselişler görülebilir. Burada nasıl bir geri çekim var? Arkadaşlar buradaki gördüğünüz gibi bir ufak bir trend başladı. Yükseliş, kısa vadeli bir yükseliş trendi başladı. Bu yükseliş trendinin, yani bu kanalın kırılması için 1883-84 seviyesinin altında kalması gerekiyor. O zaman yeniden 1860 seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ancak buradaki kanalı kırarsak tekrardan kanal içi hareketlerine dönebilir. Ancak şu andaki genel görüntü ons altında düşüşü desteklemiyor. Burada tek bir taraf var, dolar tarafı. Dolar tarafı biliyorsunuz tarihi dip seviyelerde. Dolardaki güçlenme metalleri geri çekebilir. Aynı şekilde hem gümüş için diğer emtialar için de bu geçerli bir durum. Kısa vadede 1884-83 seviyesi önemli. Bu seviyenin altında düşüşler sürecektir. Bizi de 89 M'e karşılar. O da bakayım hemen 1867-66 seviyesinden geçiyor. Zaten buradaki kanal çizgisinde görüyoruz. Daha önceki düşüşlerde birçok bize yardımcı olmuştu. Bunun altına sarkması da yeniden 1830 seviyelerini berabere getirir. Ama 1965'in üstündeki fiyatlamalar ons altında yükselişlerin devamı anlamını taşır arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizde fayda var. O zaman yeniden 2000'li seviyeler konuşulmaya başlanacaktır. Burada da şöyle çizeyim.
2014 seviyesi bizde bir direnç olarak karşılar. 1900 çizelim, 64 65 66 direnç arkadaşlar. 1912-13 seviyesi üstünde kalabilirsek 65 seviyesi direnç olarak bizi izleyeceğiz. Arada da 1927, tam rakam vereyim. 1930 direncimiz var. Onu da göstereyim isterseniz. Şurayı da not alalım. Yanlış oldu. Düzeltelim hemen. 1930-31 seviyesini direnç olarak takip edirsiniz. Geri çekilmede 1883 seviyesini dikkate alıyoruz arkadaşlar. Bunun altında kalırsa EMA bize destek olacaktır. Daha önce gördüğünüz gibi bu EMA'nın üstünde yükselişler sürmüş. Altında kalırsa düşüşler devam etmiş. Bunun altındaki günlük kapanışlarda tekrardan 1820-1800 seviyelerine doğru bir toparlanma hareketi olabilir. Kısa vadede hem ons altın hem gümüş için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar.